Evet, şimdi nereye geldik? Burası Çökertme. Meşhur Mandıra Filozofu'nun çekildiği yerde hemen şu karşıdaki büyük teknenin arkası. Bodrum'a yaklaşık yarım saat uzaklıkta. Çökertme denilen yer burası. Yaklaşık on on beş tane tesis var. İşte tiny house falan yapmışlar. Yavaş yavaş turizm öğreniyor buraları. Güzel bir koy. Ege'nin incisi bir yer ama maalesef evvelki seneki yangında dağlar komple yandı. Yeni yeni yeşillenmeye başlıyor. Ee, gürültüden uzak, sakin bir yer arıyor olabilirsiniz. Serin bir yer arıyor olabilirsiniz. Denizin üstünde, iskelelerde yemek yiyebilirsiniz. Şirin, çok küçük bir yer. Çok rüzgar da var. Ses nasıl geliyor bilmiyorum ama parmağımla şöyle göstereyim. İşte Mandıra Filozofu'nun, parmak çok büyük oldu. Mandıra Filozofu'nun çekildiği yer tam şurası. Ama maalesef komple oraları geçen sene yandı. Orada çok güzel tesisler vardı. Özellikle yatçılar için çok güzel tesisler vardı. Fakat yandı. Ee, sanırım bu sene o tesis işletmeye kapalı. Bu bölgede her yerde bu kümbetlerden karşınıza çıkar. Bodrum Gümbet'e adını veren şey bu kümbet. Kümbetler aslında su sarnıcı. Yazın çok kurak olduğu için bu tür yerler yapmışlar. İçinde, e, kuyu açmışlar. Su sarnıcı olarak kullanıyorlar. Asıl amacı oymuş önceden ama şimdi tarihi bir değeri olduğu için bırakmışlar. Turistik olarak kalmış her yerde.
Evet, şimdi Ören Marina'dayız. Ören Marina'ya çok güzel bir heykel yapmışlar. Sadun Boro'nun, yani dünyayı gezen ilk Türk denizcisinin heykelini koymuşlar marinanın önüne. Türk yelkencilerine okyanusların yolunu öğreten büyük usta, denizlerde yaşamın öğretmenidir kendisi. Gökova'nın hamisidir. Deniz insanlarının da manevi babasıdır kendisi. Çok güzel bir anı yapmışlar. Böyle heykelini koymuşlar tam da marinanın önüne. Marina'ya çok da güzel bir bahçe yapmışlar. Çok güzel peyzaj yapmışlar. Fakat dükkanlar boş. Dükkanları kiraya verememişler. Daha sezon açılmadı desem marinanın sezonu çoktan açıldı. Denizciliğin sezonu çoktan açıldı. İşte bir yelkenli katamaran. Yanında başka bir yelkenli katamaran. Bunlar yelkenli katamaranlar. Karşıda katamaran olmayan yelkenliler, çift direkler, tek direkliler. Denizcilik ayrı bir hayat. Eğer teknelerde, katamaranlarda, yatlarda yanında böyle rakam görürseniz, mesela bu Bali dört nokta üç diyor. Bunlar feet ölçüsüdür. Bunu üçe böldüğünüzde teknenin uzunluğu çıkar. Yani işte NATO kırk dört diyorsa üçe böleceksin, teknenin uzunluğu çıkacak. Bu teknenin uzunluğu da örneğin kırk üç bölü üçmüş. Teknelerin yanında yapılan, mesela ileride bir tane var Lucia kırk, üçe böldüğünde teknenin uzunluğu çıkıyor. Bir de yamaç paraşütçüsü gördük. Şimdi Ören sahildeyiz. Ören sahilde böyle bir yer. Tamamen turistik kafeteryalar, restoranlar var. Güzel bir yürüyüş yolu var. Tahmini iki iki buçuk kilometre falan şu köşeye kadar. Ama ondan sonra Ören sahil devam ediyor. Yaklaşık bir dört buçuk beş kilometre. Burası ana sahil. İşte görüldüğü gibi çakıl bir plaj var. Çakıl bir plaj varsa su burada cam gibi olur. Kolay kolay bulanmaz. Ee, hafiften yürüyelim. İleride kamerayı yine açalım. Ülkemizin güney sahillerindeki turistik yerlerin çoğunda olduğu gibi sahile yakın bir yürüyüş bandı var. İşte masalar var. Sağ taraf turistik tesisler, her yer kafe, restoran, kafe, restoran. Bunlar akşamları sahile de masa atıyorlar. Gece denize sıfır olarak akşam yemeğinizi de yiyebiliyorsunuz. Birçok yer birbirinin benzeri. Nereye gitseniz güney sahillerinde, eee, birbirine benziyor. Buranın bir özelliği var mı derseniz çok da bir özelliği yok. Zaten yeni yeni gelişmekte olan bir bölge. İşte Çarşı bu. Biraz ileride yine açarız kamerayı, bakalım özelliği var mı yok mu? Ören'de sanatçıya saygı anıtlarından bir tanesi daha Melih Cevdet Anday. Yazlarını burada geçiren iki bin iki yılında, iki bin ikide evet vefat eden Melih Cevdet Anday, şair ve oyun yazarı, aynı zamanda romancı. Hatta UNESCO tarafından Tolstoy, Cervantes, Dante gibi yazarlardan sayılan birisidir. Yazlarını Ören'de, yani eski adıyla Keramos'ta geçirmiş. O yüzden de büyük bir parka kendi ismini vermişler.
Amado mio, love me forever and let forever begin tonight. Amado mio, when we're together, I'm in a dream world of sweet
Şöyle. Bu deniz kestanelerini gördüğünüz cam gibi denizin olduğu yer şu anda Akbük Koyu'ndayız. Akbük Koyu'na benim de ilk gelişim. Fakat müthiş, inanılmaz güzel bir deniz. Harika bir yer. Daha yapılaşma fazla olmamış. Girişte yıllar önce çok meşhur bir gazeteci bir ev yapmış. İmar izni almış. Onun evi var. Adını söylemeyelim. Yat limanı küçük. Tekneler bağlamışlar. Elektrik falan veriyorlar mı acaba buradan? Görünürde elektrik su yok. Fakat çok güzel beach var. Yemyeşil, müthiş bir temiz hava. Harika cam gibi bir su. Evet, Türkiye'de gördüğüm en güzel doğal hali bozulmamış, denizi çok temiz yerlerden biri. Şu an tarih yedi Haziran iki bin yirmi üç. Saat on altı otuz beş. Bu da kayıt olsun. Denizin içi bilmiyorum kamerada ne kadar çıkıyor ama akvaryum gibi.
Köyceğiz'e gelirseniz sahil boyunca göl kenarında bu tür kafeler var. Hepsi çok şirin. Göl kenarında oturmak istemezseniz hepsinin içeride bu tür yerleri de var. Haziran başı sezon daha yeni yeni açılıyor. yedi Haziran olmasına rağmen e, hava çok temiz Köyceğiz'de, çok serin. Herkes böyle gelmiş. Akşam saatlerinde herhalde kafelere, barlara, restoranlara, bu taraflara böyle deniz kenarında oturacaklar. Aynı zamanda e, her yerde, her deniz kenarında olduğu gibi bir de böyle incik boncuk işte yağ, el işi, hediyelik eşyaların satıldığı bir çarşı var. E, Köyceğiz Gölü Dalyan'la birleşiyor. Dalyan da İztuzu plajı ile birleşiyor. Türkiye'nin en çok karetta karettasının, karetta karetta'nın daha doğrusu yumurtladığı yer İztuzu plajı. Ee, Köyceğiz'in bir özelliği Türkiye'de en çok yağmur yağan yer Köyceğiz. Aynı zamanda Köyceğiz Gölü'nün bir özelliği, ee, Türkiye'de öyle ama dünyada var mıdır bilmem. Tatlı su çipura balığının tek yaşadığı yer. Denizden Dalyan'a, Dalyan'dan e, Köyceğiz'e doğru geliyor. Gölde evrimleşiyor. Tuzlu su balığı olmasına rağmen çupra burada tatlı su balığı olmaya başlıyor. E, bu şekilde göle yerleşiyor. Araziye ayak uyduruyor yani kısacası. Türkiye'deki tek tatlı su, belki de dünyada tek tatlı su çuprasının olduğu yer. Göle karşı manzaralı çok güzel evler de var. Bir evin göl manzaralı, deniz manzaralı bir evin balkonu, bahçesi ne kadar güzel olabilir herhalde böyle. Köyceğiz'in olmazsa olmazı yöresel balı. Sığla yağı var bir de. Kantron. Köyceğiz'in geleneksel ürünleri satılıyor. İşte dört yüz elli gramlık çam balı mesela bu sene doksan yedi lira. sekiz yüz elli gramlık yüz altmış T L ama Köyceğiz'in balı tüm Türkiye'de en meşhur ballardan biri. Özellikle güneyde, Güney Ege kıyılarında çok meşhur. Ihlamur balı var. Ihlamur balı iki yüz lira.
Evet, şimdi neredeyiz? Ortaca'ya yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta Sarıgerme günübirlik piknik alanındayız. Türkiye'nin en güzel plajlarından birine giriyoruz şimdi. Buradan yaya girişi var. Araçlarınızı bırakıyorsunuz. Normalde, e, araç girişi isterseniz buraya kadar park etmek yetmiş beş T L. Ama buraya park etmeyeceğim, elli metre geride bırakacağım dersen ücretsiz park yeri de var. Yaya girişi on beş T L günlük. Fakat, e, biz altı olmuştu saat. altıdan sonra girdiğimiz için ücret ödemedik. Saat on sekize kadar ücret. on sekizden sonra ücret yok. Hemen yürüyorsunuz. Zaten yaklaşık elli metre, bilemediniz yetmiş beş metre filandır. Şu, e, zaten girişte tabelayı gördünüz. Video başlayalı elli saniye olmuş. İşte bir dakikanızı filan alıyor. Bu şekilde çıkıyorsunuz ve günübirlik plaj alanını görüyorsunuz. Burada da kafeteryalar var. İşte şemsiyedir, şezlongtur, yararlanabileceğiniz her şey var. Türkiye'nin en güzel kum plajlarından birisi burası. İşte karette karettaların geldiği bir yer. O yüzden, e, şezlonglar bir otuz kırk metre geride. E, burada üç dört tane çok lüks otel var. İşte Magic Life'lar falan var. Karşıda böyle bir ada var. Yatçıların kaldığı. Şimdi yavaş yavaş gün batıyor. Şöyle size plajı da göstereyim. Sarıgerme'nin ince kumları, kum denizi, büyük plajı. Bakın şurada büyük bir beş yıldızlı otel var. Onun önünde sporlarından tutun aklınıza gelebilecek her türlü şey var. Ee, bu çam ormanlarının içinden geliyorsunuz. Şuradaki, e, otelin içinde ceylanlar, geyikler var. Otelin içinde geziyorlar. Şurada yukarıya böyle binalar yapmışlar. İzni nereden aldın? İmarı nereden aldın? Nasıl oraya bina yaptın? Oradan nasıl inersin işte? Bakın plajı da şuralarda onun. Çok güzel doğa harikası bir yer burası da Sarıgerme. Bir de Sarıgerme'ye ne zaman yaptıklarını bilmiyorum ama şöyle bir yer yapmışlar. Bir A V M, küçük bir A V M. Ne güzel çiçekler. Burasının adı Dolphin Park. Yantaki odalar bakın, yukarılardaki yerler otel. Alt tarafı alışveriş merkezi, kafeler var. Böyle turistik bir park ve alışveriş merkezi yapmışlar buraya. Sarıgerme'nin girişinde yaklaşık plaja iki iki buçuk kilometre varken Gayet süslü, renkli. Arka tarafında da çarşısı var. Yine restoranların, kafelerin olduğu. Daha çok anladığım kadarıyla da turistlere hitap edecek gibi şeylerin olduğu. Ondan böyle gecenizi geçirebileceğiniz, her türlü yemek yiyebileceğiniz güzel restoranların olduğu gayet temiz bir çarşı. Burada da yakışıklı bir kardeşimiz var. Güzel bir restoran işletiyor.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, sizlere e, örnek olsun diye mesela kahvaltı yüz altmış lira. Bodrum'a göre çok daha iyi.
Gelirlerse yüzde on veririm abi, sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah. yüzde on indirim bile yapacakmış bakın bize göre. İşte ee, neler var?
Veririm indirim abi.
Chicken fajita üç yüz lira. Ee, çeşitli mixed grill'ler var beş yüz lira. Türk yemekleri, steakler var. Ee, her şeyi yiyebilirsiniz. Her şey var.
Midyecimiz bile var bakın, midyecimiz var.
O midyeci bile var yanda.
Çorbacımız var ileride, kelle paça yapıyor efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sarıgerme'de fiyatlar sterlin üzerine. Anlaşılan o ki buraya İngiltere'den daha çok turist geliyor. Ya da Birleşik Krallık'tan diyelim. Çünkü Birleşik Krallık'ta İngiltere'den başka da ülkeler var. Birçok yerde İngilizce yazıyor zaten her şey. Barlar da pub olarak geçiyor. Demek ki buranın müşterisi Birleşik Krallık müşterileri. Muhtemelen maç seyredip bira içiyorlardır buralarda. Ama güzel, şık, temiz yerler yapmışlar yani. İşte Sarıgerme'deki kafelerin, pubların olduğu büyük bir A V M. Sarıgermeli Trabzonsporlu arkadaşlar da neyini kutlayacaksa bayraklarını asmışlar herhalde. Seviyorlar illerini, takımlarını. Restoranda da fiyatlar English Breakfast yüz doksan T L, Turkish Breakfast yüz elli T L, burgerler yüz seksen, cheeseburgerler yüz doksan T L.
La mer qu'à danser le long du golfe clair a des reflets d'argent, la mer des reflets changeants sous la pluie.
Durum, yer gayet güzel, şık, nezih. Budur.
La mer, au ciel d'été, confond ses blancs moutons avec les anges si purs, la mer, bergère d'azur infinie.
Voyez, près des
Şimdi Göcek Marina'dayız.
ces grands roseaux
Göcek Marina'da bu üç çeşit peynirli pizza yerseniz West Cafe'de iki yüz on T L. Eğer, e, karışık salamlı bu pizzayı yerseniz, ki pizzalar büyük, bu iki yüz yetmiş T L.
La mer.